Yaklaşık 150 yıllık bir hikaye, göçebe bir kabile ve Orta Çağ'ın en büyük güçlerinden biri. Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? İşte bugün Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun bu destansı yükselişine ve o kaçınılmaz çöküşüne birlikte bakacağız. Peki bu nasıl oldu? Yani Bozkır'da yaşayan göçebe bir topluluk nasıl oldu da bir anda kendini İslam dünyasının siyasi lideri konumunda buldu? İşte bu anlatımın kalbindeki soru da tam olarak bu. Gelin bu inanılmaz dönüşümün sırlarını birlikte aralayalım.
O zaman her şeyin başladığı yere gidelim. Hikayemizin ilk bölümü, Yükseliş. Bozkırlardan İslam'ın tahtına uzanan o müthiş yolculuk.
Her büyük hikayenin kahramanları vardır, değil mi? İşte Selçukluların sahneye çıkışını sağlayan kilit isimler. Kökenleri Oğuz Türklerinin Kınık boyuna dayanıyor. Her şey ailenin atası Selçuk Bey'in İslam'ı seçmesiyle başlıyor aslında. Ama asıl mimar, devleti sıfırdan kuran stratejik deha Tuğrul Bey. Onun yanında da askeri kanadın beyni, ordunun başındaki kardeşi Çağrı Bey var. Bu ikili resmen oyunu değiştirecek.
Ve Tuğrul Bey'in dehası savaş meydanlarında kendini hemen gösteriyor. Bakın şu iki tarih Selçuklular için birer dönüm noktası. 1040 Dandanakan. O güne kadar bölgenin devi olan Gaznelileri dize getirip artık biz de varız dedikleri an. Sadece 8 yıl sonra bu sefer yönlerini batıya çeviriyorlar ve Pasinler'de Bizans'la ilk büyük kapışmalarından zaferle ayrılıyorlar. Yani artık herkes anlamıştı. Sahneye yeni ve çok güçlü bir oyuncu çıkıyordu.
Ama Selçukluların yükselişini sadece kılıç gücüyle açıklayamayız. Asıl büyük hamle siyasi bir satranç oyunuydu. Tuğrul Bey ne yaptı biliyor musunuz? O dönemde Bağdat'ta Şii Büveyhoğullarının elinde adeta esir olan Sünni Abbasi halifesini kurtarmak için şehre girdi. Bu, bir kurtarma operasyonundan çok daha fazlasıydı. Bu, İslam dünyasının liderliğine oynanan dahice bir hamleydi. Ve bu hamlenin karşılığı inanılmazdı. Halife Tuğrul Bey'e öyle bir ünvan verdi ki bu her şeyi değiştirdi. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık İslam dünyasının siyasi gücü, kılıcı resmen Selçukluların elinde demek. İşte o an göçebe bir kabilenin resmen bir imparatorluğa dönüştüğü andır. İmparatorluk artık kurulmuştu. Peki ya sonrası? İşte şimdi hikayenin en parlak kısmına, Altın Çağ'a geliyoruz. Büyük sultanların ve büyük alimlerin damga vurduğu o muhteşem döneme.
Tuğrul Bey'den sonra sahneye Fetihler Babası lakaplı Alp Arslan çıkıyor ve adının hakkını da sonuna kadar veriyor. Tarih 1071, yer Malazgirt. Bu zafer sıradan bir savaşın çok ötesinde. Bizans'ın Anadolu'daki belini kırıyor ve bu toprakların kapılarını Türklere sonuna kadar açıyor. Evet, bugünkü Türkiye'nin temelleri işte tam o gün, o savaş meydanında atıldı.
Ama bu devasa gücün arkasında sadece kılıçlar yoktu, müthiş bir akıl da vardı. Vezir Nizamül Mülk. Bu dahi adam hem Alparslan'a hem de Melikşah'a hizmet etti ve imparatorluğun adeta beyni oldu. Kurduğu Nizamiye medreseleri dönemin Harvard'ı, Oxford'uydu. Buralar sadece ilim yuvası değil, aynı zamanda devletin ideolojisini güçlendiren stratejik merkezlerdi. Yazdığı siyasetname ise yüzlerce yıl sonra bile devlet adamlarına yol gösteren bir başucu kitabı oldu. Ne kadar inanılmaz, değil mi? Ve işte zirve, Sultan Melikşah dönemi. İmparatorluğun en geniş sınırlara ulaştığı, gücünün ve zenginliğinin doruk yaptığı zamanlar. Başkent İsfahan, o dönemde dünyanın kalbinin attığı yerlerden biriydi. Bir bilim, sanat ve kültür merkezi. İşte Selçuklu İmparatorluğu'nun en parlak anı buydu. Bu altın çağda sadece fetihler yoktu, bilim de vardı. Mesela Ömer Hayyam'ı hepimiz biliriz. İşte o Hayyam, Sultan Melikşah'ın himayesinde bir ekip kuruyor ve Celali takvimini hazırlıyor. Şöyle söyleyeyim, bu takvim o kadar hassastı ki yüzyıllar sonra yapılan Gregorian takviminden bile daha doğruydu. Bu bile tek başına Selçukluların bilimde ne kadar ileri gittiğini gösteriyor.
Ama bilirsiniz, zirveye çıkmak zordur, zirvede kalmak daha da zor. Her yükselişin bir de inişi var maalesef. Şimdi hikayenin biraz daha karanlık bir bölümüne geçiyoruz. O sağlam görünen yapıda beliren ilk çatlaklara, hem içeriden hem de dışarıdan gelen tehditlere.
Çöküş böyle bir gecede olmadı tabii, birikmiş bir sürü sorunun patlamasıyla geldi. Düşünün, Melikşah ölüyor ve hemen ardından oğulları arasında kanlı bir taht kavgası başlıyor. İmparatorluk içeriden zayıflarken dışarıdan Haçlılar saldırıyor. Bu da yetmezmiş gibi Batıniler yani Haşhaşiler, Nizamülmülk gibi devletin en kilit adamlarına suikastlar düzenliyor. Bir de kurucu unsur olan Oğuz boyları isyan edince bu kaosu fırsat bilen valiler yani atabeyler ben artık kendi başımın çaresine bakarım deyip bağımsızlıklarını ilan etmeye başlıyorlar. Tam bir fırtına. Ve böylece son bölüme geliyoruz. Çöküş ve geride kalan o büyük miras. Yani bir imparatorluğun sonuna ama aynı zamanda yeni bir devrin başlangıcına bakacağız şimdi. İşte bu fırtınanın ortasında imparatorluk için artık geri dönüşü olmayan bir an var. 1141 Katvan Savaşı. Moğol kökenli Kara Hıtaylar karşısında alınan o feci yenilgi, Selçuklu ordusunun o eski yenilmez imajını tamamen yerle bir etti. Bu, çöküşün artık durdurulamayacağının en net işaretiydi. Son sahne ise gerçekten çok trajik. İmparatorluğun son büyük sultanı Sencer, düşman tarafından değil, devleti kuran kendi halkı, isyancı Oğuzlar tarafından esir alınıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu otoritenin ne kadar sarsıldığının en acı kanıtıydı. Sultan Sencer 1157'de öldüğünde onunla birlikte Büyük Selçuklu İmparatorluğu da resmen tarih sahnesinden çekilmiş oldu.
Ama bir imparatorluk yıkılsa da mirası yaşar. Selçukluların yıkılışı aslında bir son değil, yepyeni bir başlangıçtı. Onların açtığı yoldan Anadolu Selçukluları gibi yeni güçler doğdu. Kurdukları yönetim ve toprak sistemleri onlardan sonra gelen devletler tarafından, mesela Osmanlılar tarafından bile kullanıldı. Ve tabii o eşsiz mimarileri, o zarif minareler, o anıtsal kümbetler, bugün bile bize o büyük medeniyeti fısıldıyorlar. Yani kısacası Büyük Selçuklu İmparatorluğu'na sadece bir yıkıntı olarak bakmamak lazım. Aslında o, üzerine Osmanlı gibi devasa yeni yapıların inşa edildiği çok sağlam bir temeldi. Peki size bir soru. Bu miras, Orta Doğu'nun geleceğini sizce başka ne şekillerde etkiledi? Düşünmeye değer. Bu tarihi yolculuğu faydalı bulduysanız bir beğeninizle bize destek olabilirsiniz.